Yükselen üçgen formasyonu. Bu formasyonda fiyatlar yatay bir hat ile yükselen bir trend hattı arasına sıkışmıştırlar. Böyle bir yapıyı gördüğünüz zaman kırılımın hangi yöne olacağını takip etmeniz gerekir. Eğer kırılım yukarı olursa buradaki bu yükseklik kadar fiyatların yukarı gidebileceğini, eğer kırılım aşağı olursa burada olduğu gibi buradaki üçgen yüksekliği kadar fiyatların aşağı gidebileceğini öngörmeniz gerekir. Ve bu noktada aşağı kırıldığı vakit eğer elinizde karlı bir pozisyon varsa bunu kapatmanızı, eğer zararlı bir pozisyon varsa daha çok zarar edebileceğiniz için buna karşı önlem almanızı veyahut aşağı yönlü bir işlem açmayı düşünüyorsanız burada aşağı yönlü işlem açıp üçgenin biraz üst tarafına da stop koyup riski yönetebileceğinizi görebileceğiniz bir formasyon yapısıdır. Diğer indikatörlerle desteklendiğinde, daha farklı trend metotlarıyla, daha farklı önceki konularla desteklendiğinde bu yapıları grafikler üzerinde gördüğünüz vakit artık ne yapacağınız konusunda daha emin adımlarla işlemlerinize devam edebilirsiniz. Simetrik üçgen. Bu üçgen yapısında fiyatlar aşağıdan veya yukarıdan aynı şekilde bir açıyla sıkışmaya devam etmektedirler. Buradaki formasyon yüksekliği üçgendeki fiyatların sıkıştığı noktada hangi yöne kırılacağı ile ilgilidir. Fiyatlar hangi yöne kırılırsa üçgenin yüksekliği kadar ki fiyat aralığında fiyatların aşağı ya da yukarı yönlü o kadar ilerleyeceği öngörülür. Bu noktada, örnek veriyorum, bu noktada fiyatlar baskı altında kalıp burada bir kırılım gerçekleştirmiş. Aşağı doğru kırıldığını gördükten sonra fiyatın bu noktadayken bile eğer elinizde varsa yukarı yönlü bir işlemde kârdaysanız bunu artık burada durdurmanız gerektiği anlamında ya da bu kırılımla birlikte short yönlü bir pozisyon açtığınız bu konumdan itibaren buraya kadar hedef belirleyebilmek için bunu rahatlıkla kullanabilirsiniz. Buradan işlem açtınız diyelim 740 fiyatlı. Buraya üçgenin diğer dış alanına 760'a stop koyup aşağıda 640 hedefli short yönlü bir işlem açabilirsiniz. Veya elinizde var yukarı yönlü bir pozisyon için bunu tuttuğunuz vakit simetrik bir üçgen yapısının oluşumuyla birlikte fiyatların aşağı kırılmasıyla birlikte elinizdeki Mevcut enstrümanla vedalaşabilirsiniz. Bu sizi kar ve zararlara karşı ciddi manada koruyup etkili bir formülle size fayda sağlayacak ilave bir formasyondur. Alçalan üçgen formasyonu. Bu formasyonda da fiyat yatay bir trend çizgisiyle direnç gibi davranan düşen bir trend çizgisi arasına sıkışmıştır. Bildiğimiz bir üçgen yapısı. Dikkat edeceğimiz nokta bu üçgenin de net tarafa kırıldığı ile ilgilidir. Aynı şekilde üçgenin yüksekliği, formasyon yüksekliği olarak burada bulunan yükseklik hangi yöne kırılırsa yukarı ya da aşağı o yönde hareket edebilir. Burada da sol tarafta görebileceğiniz gibi kırılım hangi yöne olursa bu form yapısında takip ettiğiniz fiyatlar bu kırılımla birlikte yukarı yönlü bir işlem açılabilir. Elinizde varsa bunun altına stop koyabilirsiniz ya da aşağı yönlü short bir işlem açıyorsanız buradan short işlem açıp daha makul bir noktada üçgenin dış tarafına stop koyup işlemlerinize aşağı yönünde devam edebilirsiniz.